Verdiği on iki bin beş yüz T L para, ev kiraları olmuş on sekiz yirmi milyar. Ondan sonra diyor ki açlık sınırı on dokuz milyar, yokluk sınırı altmış milyar. Hani bunun adalet nerede?
Ne düzelecek ekonomi? Allah bizden merhamet versin bu milleti.
Maalesef bence düzelmez diye düşünüyorum. Gidişat hiç iyi değil çünkü.
Bu pahalılıktan halk ne yapacağını şaşırdı ya. Çünkü ev kiraları, pahalılık, market, marketlerin yanına varamıyorsun. Durum böyle. Ne diyelim?
Bugün Anadolu'da Bugün T V olarak Konyalı vatandaşlara ekonomi düzeliyor mu diye soracağız. Hadi başlayalım.
Ne düzelecek ekonomi? Allah bizden merhamet versin bu milleti. Yani kolay değil. Bugün aldım yarın alamıyorum. Bugün aldım yarın alamıyorum. Dün öteye ben çay aldım. üç liraya, yüz altmış liraya aldım çay. Şimdi iki yüz otuz lira olmuş. Ekonomi böyle mi düzelir?
Maalesef bence düzelmez diye düşünüyorum. Gidişat hiç iyi değil çünkü. Hani asgari ücrete zam yapacaklar. Üstüne tekrardan enflasyonu yükseltecekler. Yani sürekli bir geçim sıkıntısı, geçim sıkıntısı bence düzelmez diye düşünüyorum.
Günlük yaşantınızda ekonominin düzeldiğini görebiliyor musunuz peki?
Hayır. Göremiyorum yani. Sürekli zam. Yani yetmiyor, yetiremiyoruz diyeyim.
Vallahi ekonomi hiç düzelmiyor ki. Yani durmadan geri geri gidiyoruz. Verdiği on iki bin beş yüz T L para, ev kiraları olmuş on sekiz yirmi milyar. Ondan sonra diyor ki açlık sınırı on dokuz milyar, yokluk sınırı altmış milyar. Hani bunun adalet nerede? Şimdi ben on iki buçuğuyla ev mi geçindireyim, kılık kıyafet mi alayım, eve mi bakayım, kira mı ödeyeyim? Yani durum bu. Ondan sonra çıkıyorlar, fetva veriyorlar, işte ekonomi düzeliyor. Ankete bakıyorsun yüzde kırk bir diyor, gerçeğe baktın yüzde yüz yetmiş yedi. Bir mağrunun K D V'si on sekiz T L. Bir mağruna kadar bu emeklinin bir değeri kalmıyor ki. Ne diyebilirim başka? Yani başımızdan bir gitseler de bir kurtulacağız yani. Çözüm bu.
Vallahi hiç zannetmiyorum. İyice kötüye gidiyor yani durum. Allah'ım sonumuzu hayır getirsin inşallah. Yani bu şekilde giderse yani bizim bizden sonraki nesil bayağı bir zorlanacak zaten yani bu gidişte. Yani diyeceğim bu şekilde yani zor.
Peki günlük yaşantınızda ekonominin düzeldiğini görebiliyor musunuz?
Maalesef o şekilde yani. Bu halimize de şükür diyoruz yine, o şekilde geçinip gidiyoruz bakalım.
İnşallah. İnşallah biz sabretmemiz lazım. Çember altındayız. Bu da normaldir yani. Dünya genelinde hani her taraf savaş halindeyiz. Biz tam co- coğrafyada tam ortadayız. Anlatabiliyor muyum kızım? Hani hakikaten hani sıkıntılı yani. Her tarafta sırf bizde olsa amenna. İlla ki hatalarımız illaki olmuştur. O da dünya genelinde her tarafta oluyor kızım.
Bu kadar.
Peki günlük yaşantınızda düzeldiğine dair ipuçları görüyor musunuz?
E, maalesef kızım ya. Maalesef hani ben e, emekliyim işte yani ucuca geçinen insanlarız yani. Anlatabiliyor muyum? Hani illaki bunun yanında bütün emekliler gibi biz de bir ikinci iş yapmaya gayret ediyoruz.
Ekonomi çok zor bence düzelmesi. Yani zaten ben bir öğrenci olarak aldığım parayı, çalıştığım parayı bile gidip dolar, euroya yatırıyorum yani. Ondan dolayı ekonomi düzeldiğini düşünmüyorum.
Peki günlük yaşantında ekonominin düzeldiğini görebiliyor musunuz?
Günlük yaşantımda aslında bu e, şimdi reklam gibi olacak ama bazı firmaların e, sosyal sorumluluk projesi alt, adı altında e, düşük fiyattan yemek satması falan onların e, ekonomiye bir destek olduğunu düşünüyorum ama e, ekonomik işte parasal olarak bir düzeliş görmüyorum başka.
Ekonomi düzelmiyor. Çalışırken yirmi iki alıyordum. Şimdi on bir bin lira alıyorum. yedinci ayda üç lira zam geldi. on dört buçuk lira. Ekonomi düzelir bu şekilde? Düzelmez.
Önümüzdeki aylarda veya yıllarda düzelir mi?
Yılbaşında bir iki lira daha gelecek. İşte o zaman on dokuz buçuk olacak. Yine düzelmez. Ya kiram var. Kira yirmi bin lira.
on dokuz yeterli mi sizce?
E?
on dokuz yeterli mi?
Yeterli değil o. En azından otuz bin lira olması lazım emekli maaşı.
Peki günlük yaşantınızda ekonominin düzeldiğini görebiliyor musunuz?
Göremiyorum. Karpuz olmuş altmış bin lira. E, sucuk olmuş altı yüz bin lira. Bu şekilde bu şartlarda ekonomi düzelmez. Ben altmış altı yaşındayım. Hiç düzeldiğini görmedim.
Ekonomi düzelmiyor. Şu anda Almanya'daki kişiyle konuşuyorum. Evet. Ee, ben de dedim ki şu anda ekonomiyle alakalı röportaj veriyor dedim arkadaşlar. Ben de dedim ki hem Almanya'dakine soralım hem de Türk bir vatandaşa soralım dedim. Şu anda Almanya'daki Almanya'nın ekonomisi nasıl? İbrahim Bey.
Ne zengin eder ne fakir eder.
Evet, başka?
Başka bir şey yok.
Yani şöyle söyleyeyim. Almanya'daki ekonomi e, bir yıl boyunca işsizlik maaşı var ve bu da iki bin euro. Ve çocuk maaşı var. Çocuk başına üç yüz euro falan filan veriyor. Almanya'nın ekonomisi zirve aşmış. Bizim Türkiye'nin ekonomisi berbat. Çok berbat. Doğru muyum hacı abi? Yani ekonomiden hiç memnun değilim. Hiç ilerlemiyor.
İnşallah düzelir. Yine sabit fiyatta kaldı. Faizler ilerlemedi. İnşallah düzelir.
Peki günlük yaşantınızda ekonominin düzeldiğini görüyor musunuz?
Ağır ağır. Yani e, e, tamamen olmasa da hissediliyor yani.
Ekonomi pahalılık bitti. Şey yok. Bu pahalılıktan halk ne yapacağını şaşırdı. Ya çünkü ev kiraları, pahalılık, market, marketlerin yanına varamıyorsun. Durum böyle. Ne diyelim? Siz ne diyorsunuz şahsen? Röportaj yapıyorsunuz ya. Beğeniyor musunuz bu ortamı, bu durumu?
Siz düzeldiğini hissediyor musunuz?
Düzelirse de biz görmezdik. Düzelmeye düzelir ama ne zaman düzelir bilmem. Oldu.
Yaşıyoruz abla da nasıl yaşadığımızı biz de bilmiyoruz.
Ülkenin durumu belli zaten. Kimle <laughs> yani <laughs> öğrenciyiz, elli lirayla dışarıya çıkıyoruz, bir şey alıyoruz, direkt bitiyor paramız.
Bok yoluna gidiyor. Gitmiyor.
Öyle yani, <laughs> çok bir şey dedim.
Okumaya çalışıyoruz bir şekilde. Düzeldiğini görebiliyor musunuz peki siz?
Ya hayır. Böyle devam ederse düzelmeyecek.
Zor. elli yıl Türkiye geri gitti yani. Zor.
Günlük yaşantınızda ekonominin düzeldiğini görebiliyor musunuz?
Maalesef, maalesef. Göremiyoruz yani. Yani durumlar vahim diyeyim yani. Ne diyeyim artık.